Merhaba, bugünkü videoda L'Oreal'in beş nokta on beş efsanevi Türk kahvesi saç boyasından bahsetmek istiyorum. Son dönemlerin en çok merak edilen ve en çok sevilen renklerinden bir tanesi olması dolayısıyla, özellikle de sonbahar ve kış mevsiminin için oldukça ideal bir saç rengi olması dolayısıyla pek çok kadının tercih ettiği saç boyalarından bir tanesi. L'Oreal zaten bilindik ve güvenilir markasıyla ve kalitesiyle herkesten tam puan aldığı için açıkçası marka değerlendirmesi hiç yapmak istemiyorum bu videoda ama bu renk tonunun neden bu kadar çok sevildiğinden biraz bahsedeceğim ve kullananların kullanıcı yorumlarına değinmek istiyorum bu video içerisinde. Öncelikli olarak Loreal beş nokta on beş renk hangi renk sorusunun cevabı isminden de anlaşılacağı üzere efsanevi Türk kahvesi saç rengi. Oldukça güzel, canlı ve parlak bir e, kahve saç rengine sahip olmanıza yardımcı olan bir boya. E, kimlere yakışır? Yine internette yapılan en çok e, sık aramalardan bir tanesi. Soğuk cilt alt tonuna sahip olan herkese yakıştığı herkes tarafından biliniyor. Özellikle buğday tenlilere çok yakıştı, yakıştırılan bir renk. Soğuk alt tonuyla uyum yakalayarak saçların daha iddialı görünmesinde yardımcı olurken aynı zamanda da e, Türk milletinde en çok ve en sık rastlanan saç renklerinden bir tanesi bu. Yani aslında biz bunu daha çok doğal gözükmek için tercih ediyoruz diyebiliriz. Ve Loreal beş nokta on beş efsanevi Türk kahvesi saç boyasında istenilen en ideal kahverengi saç rengini e, bu boyada yakalamış. O yüzden de yıllardır e, pek çok kullanıcının değişmez saç rengi bu. Özellikle Hande Erçel'in de geçtiğimiz yıllarda e, marka yüzü olduğu e, L'Oreal Paris'in saç boyalarında beş nokta on beşi kullandığı biliniyor. E, o da çok severek kullanıyormuş. Ama ben internette yaptığım gerçek kullanıcıların e, yapmış olduğu araştırmalarda yaptığım gözlemlerde şunu fark ettim ki gerçekten kişiler daha çok doğal bir saç rengi yakalamak adına bunu yapıyor. Bu, bu boyayı kullanmakta tercih ediyor. Ve e, kalıcılığından çok memnunlar, bıraktığı parlak ve canlı görünümden çok memnunlar. Bunun yanı sıra da akma konusunda en dayanıklı boya olduğu kanaatine varılmış genel olarak, genel kanaat bu. Ama ben hem olumlu hem olumsuz yorumlara yer vermek istiyorum objektif olmak adına bu videoda. O yüzden de yorumları karışık okumaya karar verdim. Ee, objektif olabilmek adına belirttiğim gibi ben videolarımı hiçbir şekilde sponsorlu yapmıyorum. Tamamen e, bilgi paylaşımı açısından yapıyorum. Bir kullanıcı şu yorumda bulunmuş. sekiz aydır düzenli kullanıyorum. Çok güzel bir renk. Şöyle ki kendi saçım koyu kahve ve üzerinde de siyah boyalıydı. Saç renginiz koyuysa kutudaki gibi bir renk elde edemeyebiliyorsunuz. Bunun yerine başka bir boyayı da denediğim oldu. Fakat dönüp dolaşıp yine L'Oreal'den yana tercihimi yapıyorum. Çok severek kullanıyorum. Her beyazlarım çıktığında ye- yeniden alıp kullanıyorum. Fiyat performans ürünü diyebilirim. Çok severek kullanıyorum. Tavsiye ederim merak edenlere demiş. Bir başka kullanıcı muhteşem beyaz kapama, ilk boyamada renk koyu oluyor fakat yıkandıkça açılıyor. Bittikçe yedeklerim, istisnasız başka hiçbir boya markası da kullanmam demiş.
Ee, bir başka kullanıcı saçlarım belimden aşağıya kadar uzun ve sıfır boyasız koyu kahverengi. İkiye ayırıp önüme alıp bir kutusuyla birini, e, diğeriyle öbürünü iki kutuyla birlikte boyadım. Yarım saati geçkin yıkadım, kuruttum, fön çektim. Tabii ki resimdeki gibi profesyonel bir renk ortaya çıkmadı ama beyazları kapamada gerçekten çok başarılıydı. Dipleri daha açık kızılımsı oldu. Uçlara doğru daha koyu boya. Sonrasında minik tüplerdeki şampuan ve bakım kremleriyle de uygulamayı yaptım. Çok güzel ve yumuşacık saçlara sahip oldum. Severek kullanıyorum demiş. Bir başka kullanıcı siyah ve koyu boyalı saçı açmadan yapmayın derim. Ben daha önce paletin ultra açıcısı ile yirmi dakika açma işlemi yaptıktan sonra uyguladım. Gerçekten memnun kaldım demiş. Bir başka kullanıcı da çok teşekkür ediyorum. Gerçekten tavsiye eden herkesin yorumlarını tek tek okuyarak satın almıştım. Çok memnun kaldım demiş. Bir başka kullanıcı beyaz kapatma özelliği çok güzel, saçlar yumuşacık oluyor, asla boyalı gibi durmuyor. Fakat kesinlikle kutunun üzerindeki renk çıkmıyor. Dün akşam boyadım. Şu an saçlarım bildiğiniz siyaha yakın koyu bir renk oldu demiş. Fakat buna istinaden bir başka kullanıcılar da şöyle yorumlarda bulunmuşlar. Zaten kutunun arka tarafında şu anki mevcut saç renginize e, yakın renk tonu verilmiş. Daha açık, daha koyu ve birebir aynısı için elde edebileceğiniz sonuçlar gösterilmiş. Bu anlamda kullanıcılar açıkçası dikkat edilmediği yönünde de yorumlar bırakmış. Siz ne düşünüyorsunuz? Daha önce hiç Loreal beş nokta on beş efsanevi Türk kahvesi saç boyasını deneme imkanınız oldu mu? Kullandıysanız siz memnun kalıp kalmadığınızı lütfen yorumlarda hem benimle hem de bu videoyu izleyen diğer izleyicilerle paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.